Şu anda Türkiye'nin en borçsuz belediyesi diyebilecek bir hale gelmiştir Samsun Büyükşehir Belediyesi. Samsun'un bütçesinin yüzde altmış beşi yatırıma ayrılmaktadır. Büyükşehir Belediyeleri arasındaki en yüksek orandır. Tekkeköy'deki bilim merkezimizin üzerinde çatı GES'le donattık. Bu sayede Büyükşehir Belediye'mizin ve Samulaş'ın tüm elektrik ihtiyaçlarını güneş enerji santrallerimizden karşılıyoruz. Saskil'in de elektrik ihtiyacının yarısı yine buralardan karşılanıyor. Çöp istasyonumuzdan da yılda iki milyon çiçek üretimiyle şehrimizin parklarını için çiçeklerimizi de kendimiz üretmiş oluyoruz. Bu sene iki bin yirmi beş yılında yatırım bütçemiz yüzde kırktı. iki bin yirmi altı yatırım bütçemiz Allah nasip ederse yüzde elli nokta dört olacak. Bu sadece müteahhit eliyle yaptığımız işlerin yatırım bütçesi. Bunun haricinde malzemelerini kendimiz üretiyoruz. Betonu kendimiz veriyoruz. Hasır çelikleri kendimiz veriyoruz. Bunların hepsi ilave edildiğinde yine kendi belediyemizin ekiplerinin yapmış olduğu yol ve kaldırım çalışmalarında ilave ettiğimizde Samsun'un bütçesinin yüzde altmış beşi yatırıma ayrılmaktadır. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere baktığınız zaman yatırım bütçeleri yüzde onun üzerinde değil. Bunu çok rahatlıkla ifade edebilirim.